hakkını helal et demekle hak helal olmuyor dökeceksiniz kıracaksınız ağlatacaksınız inleteceksiniz ondan sonra da hakkını helal et diyeceksin dur bakalım öyle helallaşmak kolay mıdır çektirdiğin kadar çekersin ağlattığın kadar ağlarsın üzdüğün kadar üzülürsün ne ekliysem onu biçersin hani atalar der ya Kurt kışı geçirirmiş ama yedi ayazı unutmazmış. Senin yüzünden nice geceler uykusuz kaldı. Senin yüzünden nice gözyaşları döktü. İştahı kaçtı, huzuru bozuldu. Bunlar ne olacak? Siz Allah'a gafil mi zannediyorsunuz? Yaktığınız canlar, inlettiğiniz insanlar, bunların ahını Allah'ın duymadığını mı zannediyorsunuz. Kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Allah kimsenin yaptığını yanına bırakmaz.